Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Tomb Raider oynayacağız. Ee, yeni bir seri çekmeye karar verdim. Tomb Raider olsun bu dedim. Ama güzel oyun yani. Çekeyim dedim yani. Az önce W W E iki bin on beşe attım. Neyse başlıyoruz. Ee, videolarda on sekiz dokuz dakika olacak işte, neyse. Onlar önemli değil. Evet, tamam. Ee, bu kolayda oynuyorum ben şimdi, ölürüm falan.
A famous explorer once said,
Videolarda da uğraşmayayım diye. Şimdi oyunun e, Türkçe yamasını indiriyorum.
"Extraordinary is in what we do, not who we are." I finally set out to make my mark, to find adventure.
E, dur ha tamam. Oyunun Türkçe yamasını indiriyorum. E, hata falan verdi işte. Onları düzelteceğim. Onları düzelttikten sonra ikinci ya da üçüncü bölümde Türkçe oynayacağız artık. Yani başlıyoruz. Ee, hadi. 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 Ne oldu lan? Kafa yedi şey. Neydi o, tren miydi? Ne diyorsun deniyordu? Gemi. Tren nereden çıktı oğlum? Bu ne lan? Ne oluyor oğlum? Kafa mı gitti, ne oldu? Abo. Yazık bize, şuna bak. Garip garip şeyler var. Ne oluyor lan? Ölüler mi lan bunlar? on bak. Ha, kırk yedi ile kırk sekiz arası F P S alıyoruz. Evet, ne güzel. Müthiş. Müthiş. Oha lan. Ne oldu? Of, konuşacak bir şey de yok.
Jonah!
Hmm. Ne diyor lan bu? Help.
Got to get down.
Go to bilmem ne.
I can't die like this.
Evet. E, hadi lan. Hadi. Aa, olmadı. Yanınca ne olacak ki? Yanınca biz ölürüz. Daha kötü ama. Aa, aa yanıyor. Ha, bağırma lan. <gasps> <gasps> Aa girdi lan. Aa acıdı, içim acıdı. Benim bile içim acıdı o derece yani. Hmm, acıdı lan, acıdı. Ay acımıştır lan o şimdi. Neyse artık ne yapacağım? Hem ölecek hem koşmaya çalışıyor. Ne garip insanlar var ya.
Oh God. No, no, no.
Bu ne lan? Aman korkutmayın beni ya.
What is this place?
Of.
What happened to you?
Ondan sonra Enes video çekmiyor. Tabii çekmez. Bu ne böyle? Ben böyle oyun oynasam ben de video çekmezdim.
Was meant.
Torch. Aa Minecraft'ta da torch var lan. Yanıyor. Aa, etraf yanıyor. Hani ben nasıl geçeceğim buradan? Aa hemen söndü. Söndü bir de yok oldu. Yuh. Ama ben bu işi çok sevdim bak.
No, we must.
Geç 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 geç, yavaşça yavaşça. Ee, elimizde şey söndü. Torch. Ne yapacağız şimdi? Ha. Buraya çıkıyorduk, yakıyorduk bunu. Birkaç videosunu izledim ben de oyunu. <gasps> Varile gidiyor lan bu. Aa patlayacak. Ey, eyvah eyvah patladı. Abo. Kız da ne korkutucu bir şey lan. Gemideyken süt çocuğu. Gemiden bir çıkıyor. Ne oluyor lan? Oğlum korkutma bak beni. Beni korkutma oğlum. Ay. Oğlum aniden üstümüze falan düştü, bir şeyler oldu. Ne oldu lan? Kaç dakika olmuş? dört dakika olmuş. sekiz dokuz dakika çekeceğim. Atması zor oluyor. iki saat atmasıyla mı uğraşacağım ya? Aa boğuluyor lan. Aha. Saçı nasıl yanmıyor bunun? Her yer ateş. Elini yakacaksın elini. Neyse. Of. Hadi lan hadi. Kıza baksana, her yeri delik deşik, her yeri yara olmuş. Ha, ne oldu? Ne ayak şimdi bu?
Tied. Need to find a way out.
Bunlar mı yaksam şimdi ben? Nasıl olacak bu?
More fire.
Bunu bir yakalım da.
Thank God.
O tarafa bununla geçersek ee, söner bu. O zaman bu ne lan? Abu.
What kind of contraption is this?
Bunlar ne? Yakacak mıyız biz bunu şimdi? Ha, yan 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 yan. Bunu da yakacağız o zaman. Sen de yan.
Aha. Ne yapacağız şimdi? Buna yolla. Buna, buna mı atlayacağız? Atlamayı çok seviyorum. Aa, ölüyorduk. Ne oluyor? Bam. Kafamı düşüyordu lan. Neyse. Bir daha mı yapacağız? Evet. Hiçbir şey olmamış ki ama ya. Hadi. Ee, hadi. Aa, düştü şimdi. Düştü değil mi? Aha, şimdi buradan da çıktık.
Stuff's washing in with the tide.
Ne güzel oyun lan. Çok sevdim. Hadi. Yan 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 yan. Neye basacağız? F mi? Yok. Oo. Çok sevdim. Müthiş. Sevindirdim. Ay. Kızın suratına geliyordu lan. iki yüz elli X P verdi. Ne güzel. Bir de öleceğiz biz burada. Kim aradı lan? Neyse. Eee, abo. Düşüyoruz lan. Düş. Koş lan koş. Koş, öldürürler burada seni, koş. Koş, öldür. Abo. Koş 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 koş. Arkadaşlar ben burayı bitireyim. Ee, videoyu bitireceğim. Sık sık videolar çekeceğim. Aa, ne oldu lan? F'ye mi basıyoruz? Aa, öldük. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İyi seyirler.